Like the legend of the phoenix.
Evet arkadaşlar, bugün Kaş'a geldik yanlışlıkla.
Kendini gösterip durursun.
Gitmiyorum değil mi ağrım diye? Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde yön değiştirmemiz gerekiyordu. Deme.
Zorbalık yapıyorum ona ben. Hadi gidelim. Gitmiyorsa şey <laughs> alabilirim. Senin beni çekmen lazım hadi.
Bugün birini taşıyoruz. Şuradaki çöpleri atalım mı seni?
Dur, çukura düşeceğim, çukura düşeceğim. Çıkamayabilirim.
Çıkarsın çıkarsın.
Selam. İnşallah utandım şu an.
Ben seni burada bırakıp gidiyorum.
Beni izleyenler var mı? Utanıyorum, çabuk çabuk. Utanıyorum çabuk.
Kalk kendin.
Kalkamıyorum. Pizzamız mahvolur pizzamız. Herkese selam arkadaşlar. İşte böyle bir gün. Kaş Marina'dayız. Bu bizim birader.
Ben yokum.
Bu bizim birader. Bize kapris numarası yapıyor falan.
Farkı, farkında mısın? Üstüme attım bildiğin. Daha kendime gelememiştim. Neyse rahat en azından.
Hardcore çocukla gezince ben.
It was
İşte arkadaşlar Kaputaş plajına geldik. Adresi vereceğim size. Kaş'a geliyorsunuz. Kaş'ın biraz ilerisi. Mavi bayrak. Falan filan.
Burada da bembeyaz bir sofra.
Enjoy your holiday. Şöyle harikasal bir merdiveni falan var. Birader bak.
Kendini Allah Allah.
Başkanla konuşacak da buraya asansör yap.
Merdiven güzel bence. Çok otantik duruyor. Bu arada benim bacağım acıyor. YouTube kanalı.
Masaj yapıyor. Selam arkadaşlar. Bu da şezlonglar galiba paralı da biz para vermeden çaktırmadan geliyoruz.
Aniden. Selam arkadaşlar. <laughs> Diye. Anıl'la birlikteyseniz her an çekilmeye alışabilirsiniz.
Neyse kendime pizza yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Normalde daha yakışıklıyım. Burada kamerada çirkin çıkıyor arkadaşlar. on beş.
Aşağıda.
Pizza harika olmuş ya.
Anıl nasıl kızlardan hoşlanıyorsun?
Abi fit olması lazım. Hmm, bir de çarpım tablosunu bilmesi lazım.
Çarpım tablosu.
Of çok esmerleşmişim.
Arkadaşlar çıktık Kaputaş plajından. Burada şezlong ve şemsiye fiyatı iki yüz elli lira. Yani ikisine ayrı ayrı para veriyorsunuz. Biz vermeden kaçtık. Çünkü sadece yirmi dakika yüzdük. Ve biz öğrenciyiz.
<laughs> yirmi beş yaşında öğrenci.
Aynen. Sen kaç yaşındasın?
<laughs> Ben daha yirmi olmadım. Ya tamam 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 sen izledin mi?
Fark ettiysen burada erkekten çok kız var. Sence neden?
Bence erkeklerin hepsi çalıştığı için.
Evet.
<laughs> Yazık size.
Evet.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar Kapuz Kanyonu'ndayız. Burada yüzdük ve ka kapuz değil miydi? Kapuzlu. Kap kopuz kopuz. Çok eğlenceli bir yer. Çok da kalabalık. Araba için biraz sıra bekliyorlar. Size şöyle aşağıyı da göstereceğim. Ee, biz şu an gireceğiz buradan. Bu kapanmış olan Aqua Park'a gitmeye çalışacağız. Ondan önce bir şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir yer. Ve suyu çok berrak. Bayağı bir berrak yani. Şu da bizim motorumuz. Bu da benim birader. Bunlar da arabalar. Şu an başladı mesela. Hadi gidelim.
Ama nereye gidelim?
Gitme.
Ya başka çünkü o taraflarda gidecek bir yer yok.
Gidelim mi gitmeyelim mi? Ama o çöl dediğin yer böyle çok küçük bir yer de olabilir.
Sadece çöl değil. Orada şey de var, antik kent falan da var.
Antik kent her yerde var. Ha?
Orası da deniz manzaralı.
Deniz manzaralı çöl. Deniz ya kum vardır orada. Kısaca çöl demişlerdir oraya. Olabilir mi?
Hayır, bildiğin çöl.
Kilometresine bir daha baksana kaç kilometre. Öyle arkadaşlar, bu Aqua Park'a doğru gidiyoruz. Konumu buldum ama nasıl gireceğimizi pek anlayamadım. Aslında anladım da. Bir yandan da anlayamadım. Arkadaşlar bugün kapalı Aqua Park'a gidiyoruz. Kapalı.
Çitlerden atladık.
Aynen, Hayalet Park'a gidiyoruz. Umarım birine yakalanmayız.
Instagram'da dört yıldır gördüğüm ve dört yılın sonunda sonunda Anıl'la gelebildik.
Anil beni getirdi, Anil.
Anıl beni getirdi.
Peki Anıl kimdir? Anıl doksan dokuz yılında doğmuş bir YouTuber.
Çok güzel çıkıyorum. Bir daha çeksene. <laughs> doksan dokuz yılında.
<laughs> O değil de bana bir koysan yuvarlanacağım. Arkadaşlar yok on bir tane güvenlik varmış, yok bilmem neymiş. İnanmayın. Geçmişte bir otelmiş işte, kapanmış. İnsanlar böyle güzel videolar çıkarmak için geliyorlar. Biz de şimdi güzelce gidiyoruz. Hep beraber gezeceğiz şimdi burayı.
Nereden geçeceğiz bilmiyorum ama şurada bir tel buldum şu an. Buradan geçelim. Gel hadi. Dikkatli gel.
Bayağı bunu böyle oymuşlar.
Hoş geldin Melikem. Ben de buraya şey yazayım. Hoş geldin. Arkadaşlar çok kolay bir şekilde geldik. Gel buraya gel. Ayağına basma cama. Basma cama. Ayağına batacak sonra. Paramız anca buraya yetti. O yüzden buraya gelebildik. Maalesef.
Asansörlerimizi alacağız buraya.
Gerçekten elit bir harabe yer bence. Bir de aşağı nasıl ineceğiz lan? Şuradan iner miyiz? Dur bekle, önden gideyim, bekle bekle.
Ay.
Sen telefona bakacağım diye.
Ay telefonu bakıyorum ama
Şu dar aralardan gidiyoruz arkadaşlar. Biz buraya gelmeyi başardıysak okey. Eğleniyoruzdur. İnce olduğum için ben buradan geçebiliyorum. İnşallah Melek de geçer.
ben geçemiyorum, çok kalın.
Sizi Pool Bar'a götüreceğim arkadaşlar şimdi. Pool Bar. Pool Bar. Ucuz bütçeli otelimize geldik. Allah razı olsun. İsmimi bile yazmışlar buraya. Anıl diye bakın.
Wow.
Ama şuradan gözüküyor göstersin.
Anıl.
Neyse çok heyecanlıyım. Yürümeye başlayayım. bir, iki, üç.
Yürü bakalım.
Bir daha yazmışlar Anıl. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz şöyle. Aqua Park'tayız. Burada efsane bir basket sahası var diyorlar ama nerede?
Bir şey diyeyim mi? Bence akılsal bir video da çekebiliriz.
Nerede? Yapalım.
Şimdi neredeyiz Anıl Bey?
Pil barda. Ay şey pardon, pil bar ne?
Bir daha çek.
<laughs> Pol bar. <laughs> Bir daha bir daha.
Şimdi neredeyiz Anıl Bey?
Pol barda. Arkası
Şu manzaranın güzelliğine bakın.
Arkadaşlar bakın o meşhur yere geldik. Sizin için çekiyorum. Çok güzel böyle. Böyle gezmelik takılmalık tam böyle. Herkes girebildiği için moda olmuş sadece. <laughs> Diken diken gire gire. Çabuk otel yönetimini çağırın. Böyle olmuyor. Orospu. <laughs> Böyle arkadaşlar gördük, gezdik. Çok keyifliydi. Aquaları çok güzel yapmış özellikle. Çok güzel yani.
Neyse arkadaşlar, biz lobi bara çıkıyoruz şu an. Alkolsüz mojito içeceğiz. Falan. Neyse arkadaşlar, buraya kadar geldik. Melek birazcık yoruldu. Biraz da acıktı minnoş. O yüzden biraz yorgun gibiyiz. Bir de yolumuz uzun. Ben işe gideceğim. Ama o ponçik uyuyacak.
Uzun bir gün oldu.
Bir de ben onu eve bırakıp geri lojmana gideceğim. Öyle işte.
They don't say congratulations, but you know they watch that shit. I ain't even gonna get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell.
Döner gider mi bu saatte?
Döner. Valla ben aç değilim bu arada.
Ben de değilim.
Beni fark etme sakın, o ışıklar.